Kaç tane hayvan? Kaç hayvan?
Besik gibi.
Evet. Kaç tane?
200'e yakın. Sivas'ın abi de Moldova oluyor.
Kaç hayvan abi?
Şimdi kastan mal aldığımız zaman ya bakıyoruz şeyleri bazen bırakmanın dahi tutuyor. Buraya geldikten sonra
Geçen hafta bakanlığımızın talimatıyla ülkemiz genelinde şap aşılama kampanyası başlatıldı. Biz de Batman ilimizde Sayın Valimizin önderliğinde bir komisyon toplandı. Komisyonda karar aldık. Bütün işletmeleri aşılamaya başladık. Tedbir amaçlı aşılama yapıyoruz. Koruyucu hekimlik sınıfına giriyor bu. Şap biliyorsunuz virüstür. Doğada, rüzgarda, hayvanlarla veya insanlarla bulaşabiliyor. Fakat insana geçen bir hastalık değil şap. Etinden, sütünden de rahatlıkla insanlarımız yiyebiliyor. Sıkıntı olmuyor şaptan. Şu anda 100 bin civarında bir aşı yapmayı düşünüyoruz, planlamışız. İlimizde 100 bin civarında bir büyükbaşımız var. Yaklaşık olarak da %30'unu bitirdik kısa zaman içerisinde. Çünkü ekipmanlarımız hazırdı, araçlarımız hazırdı, personel takviyesi de gerekmiyordu. Sadece ilçeler arası biraz takviye yaptık, yer değişimi yaptık. Şu anda son sürat çalışıyoruz. İnşallah bir iki hafta içerisinde sonuçlandıracağız. Tabii bu kapsamda yayılmanın önlenmesi için veya olası bir bulaşmanın önlenmesi için diyelim, hayvan hareketlerini kısıtladık. İl içerisinde sadece kesim amacıyla kesiphanelere üreticilerimiz gelebiliyor. Bir de ihracat ve ithalat olursa hareket var. Onun dışında bir hareket yok. Ama şu anda ilimizde görülen bir vaka yok. Halkımız da rahatlıkla bu hayvanların etini, sütünü tüketebilir. Sıkıntı yok.